Arkadaşlar, bugün de eğitici oyunlarla karşınızdayız. Ben bunları Aytekin'e herhalde bebekken aldım. Bebekliğinden beri oynuyor. Şimdi o kadar sık oynamıyor. Şimdi eline alınca çekmek istedim. Şimdi evet, oraya büyükten küçüğe sıralayacağız ve renkleri söyleyeceğiz. Aytekin, o hangi renk?
Mavi,
Evet.
şi,
Yeşil. Sonra?
sarı,
Sonra turuncu ve kırmızı. Aferin. Alkış yapalım. Alkış ver bana. Şimdi sıradaki oyunumuz bu. Kule yapacağız bundan. Hadi bakalım. Yıkalım bunları. Karışık bir şekilde. Evet, bana doğru bakarak yapsan anneciğim. Evet, şimdi yapabilirsin. Başla bakalım. Sence o mu? Hayır, olmadı. Başka bir şey gelecek. Turuncudan sonra büyük olan hangisi? Hayır. Hayır. <laughs> Bilerek yapıyorsun. Aytekin, daha büyükleri var buralarda. Evet, o hangi renk? Yeşil. Sonra kırmızı. Sonra hayır.
A,
Sen de hayır de. Evet. Evet de. Hayır. Sen de hayır der misin?
N, A,
Evet. Evet de.
A,
Hayır.
A,
Evet.
A,
Hayır.
A,
Evet, aferin.
T,
Bitti, çok güzel oldu. Evet, yıktık şimdi. Tekrar iç içe koyalım. İç içe koy bir de anneciğim. Hadi bakalım. O değil. Hayır.
A, A, A,
Evet. Hayır. Evet de bulunca da.
A,
Hayır.
A,
Hayır.
A,
Anneciğim, doğrusunu bulur musun? Numara yapma.
A, E,
Evet de. Evet.
I,
Hayır.
A, I,
Evet. Hayır.
Evet. Evet de. Hayır, numaracı seni. Hayır. Evet. Bravo. Sıradaki kule yapmayalım. Bir de bunu yapalım. Çünkü telefonumun şarjı da az, hemen kapanabilir. Bitmeden çekelim. Evet anneciğim, hadi bul onları. Renklerini de söyle bana. O hangi renk? Kare. Kare mi attın?
A,
O hangi renk anneciğim?
Mavi,
Mavi değil, mor. Mor. Mor de. Mor de. Kırmızı artı.
A, M,
Hangi renk o? Yeşil.
A,
Yıldız.
O,
Yıldız. Üçgen hangi renk? Aytekin, bu hangi renk? Söylesene. Küstüm sana.
D,
Bitti. Evet. Şimdi bir de çufçufumuz var. Onu da takalım. Üst üste takacağız. Üst üste. Ha, yan yana mı takacaksın? Peki. Onu da takalım.
M,
Aytekin, hangisi mavi? Maviyi göster.
A,
Çarptı.
O,
Evet, bunda bana renkleri söyleyeceksin. Hangisi mavi?
Mavi, sarı, M,
Kırmızı. Bir de sayı sayalım.
üç, iki, üç, üç,
Bir, iki, üç. Üç. Sen de söyle bir daha. Bir, bir de.
bir, iki, üç,
İki, üç. Bir daha söyle.
üç,
Üç tane. Tamam. Hadi kulemizi de yapalım hızlıca. Şarjımız bitmeden yapalım. Bunları birazcık kırdı Aytekin. Tabii. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ama bunun üstüne koyacaktın. Yanlış yapıyorsun. Buraya koyacaksın. Hadi bakalım. Biraz hızlı olalım. Evet. Aferin.
A, kudu,
Kırdı. Evet anneciğim. Hadi tak bakalım. Hangisi büyük? Hayır o değil. Hayır, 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 hayır. Şarjım bitecek. Bitene kadar çekelim biz de. Hayır. Sen de hayır de. Evet.
A,
Anneciğim zaten onu koyacaksın. Koy onu. Çünkü altı numarayı kaybetmişsin.
A,
Aa, arkandaymış. Arkanda, arkanda. Aa, kapandı. Bay bay.
baba.
Şarjım.